Bak çekimim var bak. Babamın yarıştı. Ay ağladı. Cemaz ağladı. Sen de ağladı. Ben sonra atıldı. Ben ağlamıyorum bakın. Konuşuyoruz ben. Bunu astı. Diyor ağladı. Evet. <laughs> Bak Emre burada bak. Seviyorsun onu. Canım benim. Evet ağladı ve abi yarıştı. Çok mutlu olduk ve yok bitti. Şunu askerlere koyup baksansınız. Ve geldiğini yazayım, geldiğini söyleyip ve yok bitti. On milyon birlik söyleyeceğim. Onu eminim olacak. Ya. Anladı ve yok bitti. On milyon birlik çıksın. Öpeyim seni. Bay bay. Abi gel. Bay bay yap.